Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Site içerisinde, havuzlu site içerisinde üç artı bir müstakil kendine ait park alanı bulunan güzel bir villa tanıtmaya geldim. Denize çok yakın merkezi konumdayız. Fiyatımız da dört milyon iki yüz elli bin T L'den başlıyor. iki üç tane villamız var burada. Çoğu satıldı zaten. Gayet güzel bir site. Şık bir site. Çarşıya, pazara yürüme mesafesinde, denize yürüme mesafesinde, market, restoran her şeyi yan tarafınızda bulabileceğiniz bir yer. Sosyal yaşam alanlarının yanı başında. Güzel bir site, güzel bir villa. Şimdi köşedeki villaya bakacağız. Çok güzel bir bahçemiz var. üç artı bir ayrı mutfak olması çok büyük bir avantaj ve fiyatı da dört milyon iki yüz elli bin T L. Söylediğim kadar güzel bir villa izleyeceğiz. Duvardan itibaren bizim bahçe payımız başlıyor. Ortalama iki yüz altmış iki yüz yetmiş metrekare bir bahçe alanımız var. Girişimiz çok şık. Gösterebilirsen harika olacak. Güzel bir site girişimiz var. Aracınızla girip evinizin önüne aracınızı park ediyorsunuz. Klima tesisatları hazır. Ayrı mutfaklı bahçe teraslarının ve çatı dublekslerinin teras kısımları arkadaşlar. Çatıdaki teras kısımlarının üzeri de kapatıldı. Yanları da kapatıp kış bahçesi tarzında kullanabilirsiniz. Bir geriye git hemen gösterelim. Şu şekilde mutfak tarafında diğer tarafı da kapatıp kış bahçesi tarzında kullanabilirsiniz. Hatta onu da biz satmıştık. İstanbul'dan bir ailemiz almıştı. Gayet güzel bir villa. Şimdi birazdan bakacağız. İlk önce bahçeye bir bakalım. Güzel bir yeşil alanımız var. Ortak bir havuzu mevcut. Her tarafımızda alışveriş yapabileceğiniz yerler var. Marketler, restoranlar etrafımızda çokça var. Şimdi burası bizim park alanımız. Geniş bir bahçe alanımız var. Hatta bahçeyi de bir gezelim. Ardından evin içerisine bakalım. Konum olarak Akbük'ün merkezindeyiz. Uzakta değiliz. Fiyat olarak da dört milyon iki yüz elli bin T L bence gayet artık uygun bir rakam. Çünkü bitişik nizamlar istenen paralar da bu paralar. Güzel bir yeşil alanımız var. Limon çamları ve zeytin ağaçları dikilmiş. Küçücük boyuyla verdiği meyveye bakar mısın? Ne kadar güzel meyve vermiş. Hem de siyah zeytin vermiş. Çok da güzel duruyor. Güvenlik kamera tesisatı, komple siteyi izleyebiliyorsunuz. Telefonunuzu indireceğiniz aplikasyonla. Burası mutfaktan çıkacağınız alan. Birazdan bakacağız. Arka tarafta da yeşil bir alanımız var. İstenirse burayı da hobi bahçesi tarzında kullanabilirsiniz. Şurayı da biz vermiştik hatta Ali abiye Hollanda'dan. Eğer izliyorsa ona da selam gönderelim. Yer çok güzel, konum çok güzel. E fiyatlar da sürekli artıyor.
Ki fiyatlar düşecek diye de beklemeyin arkadaşlar. Artık maliyetler zaten aldı başını gidiyor. Arsa payları çok yüksek. Şu an böyle bir arsa alsanız ödeyeceğiniz para ortalama üç milyon civarında. Ki üzerinde yapıyla birlikte dört milyon iki yüz elliye alıyorsunuz. Yapının maliyeti de şu anda iki milyon civarında. Neden uyguna veriliyor? Çünkü geçen sene yapılan, geçen sene alınan, geçen sene biten inşaatlar bunlar. Şimdi yeniden yapıp yeniden almaya kalksanız dünyanın parası. Güzel bir girişimiz var. Ön tarafta da yeşil bir alanımız var. İstenirse duvarlar biraz daha yükseltilebilir. Şimdi girişimiz bu şekilde bir antreye açılıyor, koridor açılıyor. Koridorun giriş kapısının tam karşısında yukarıya çıkış merdivenleri, alt tarafında bir lavabomuz var. Hızlıca buraya bir bakalım. Tabii bir temizlik şart. Camlar açık kaldığı için tozlanmış her yer. Çamaşır makinesi için burada bir tesisat alanımız var. Ama çatı katında çözersiniz zaten o olayı ki çamaşırı da orada kurutursunuz. Giriş kapımızın sol tarafında salon kısmı, sağ tarafta da ayrı mutfağımız var. Biz ikisine de bakacağız. Güzel bir mutfağımız var. altmışa yüz yirmi güzel bir salonumuz var diyelim. altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Duvarlarda da duvar kağıdı değil bu. İtalyan baskı boya diye tabir edilen boya çeşidi. Gayet güzel led ve spot aydınlatmalar var. Tabii ki şu an elektrik olmadığı için gösteremiyoruz. İskanı da alınmış buranın, her şeyi hazır. Halihazırda hemen oturabileceğiniz bir yer. Klima tesisatlarının olduğunu söylemiştik. Burada güzel bir televizyon ünitesi yapılmış. Taş kaplama kullanılmış ki üst tarafta spotlarla birlikte çok muhteşem duruyor. Elektrik varken de biz burayı çekmiştik hatırlarsanız. Tabi o zamanlar fiyatlar biraz daha, bir tık daha uygundu. Salon terası. Az önceki gösterdiğim gibi kapattırabilirsiniz burayı. Harika olacaktır. Kış bahçesi tarzında güzel olur. Orada beyaz cam kullanılmış ama burada füme cam kullanırsanız çok daha izole, çok daha şık olacaktır. Füme camın hem de böyle güneş ışığının zararlı olanlarını geçirmeme özelliği var. Bu araba cam filmlerinde kullandığımız tarz gibi düşünebilirsiniz. Güzel bir yer. Hemen karşısında mutfağımız var. Çok büyük değil, çok küçük de değil. Gayet şık bir mutfak. Antresit çerçevenin içerisinde lake beyaz dolaplar var. Füme camlar kullanılmış bazı yerlerde. Buradan hem dışarıya servis yapabileceğiniz hem de gün ışığından faydalanabileceğiniz bir camımız var. Tezgah çok güzel. Bak şurayı bir gösterir misin? Genelde bu tezgahları böyle dümdüz bitiriyorlar. Burada bir çıkıntı var yukarıya doğru. Böyle V şeklinde gelmiş ki su geldiğinde buradan akmasın diye çok mantıklı olmuş. Çimstone bir tezgahımız var. Bunlar aslında yapılabilecek ufak detaylar ama çoğu yapmıyor.
Burayı da kapattırabilirsiniz. Özellikle kahvaltı ya da işte güneş bu taraftayken bir oturma alanı, yaşam alanı kendinize yaratabilirsiniz. Güzel de olacaktır. Yerlerin tamamı altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Tavanlarda da o baskı boya bak orada da kullanılmış küçük küçük. Salonda kullanılan detaylar siyah boyanın üstüne beyaz şeklinde uygulanmış. Güzel olmuş ama değil mi? Kutu gibi güzel bir mutfağınız var. Spotlar mevcut merdivenlerde, bunları da gösteremiyoruz ki elektrik yok. Doğalgaz tesisatı mevcut. Hemen doğalgaz taktırıp kullanabiliyorsunuz burayı. İki tane odamız var koridorda. Bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. İlk odamız hemen sol tarafta. Güzel bir oda. on santimlik mat antrasit renkte süpürgelik, sineklik diyecektim gene. Bak karıştırıyorum ikisini de. Sineklikle süpürgeliği birbirine çok karıştırıyorum. Hızlı konuştuğumdan dolayı. Zaten sineklikler de hazır. Süpürgelik yapılmış, güzel olmuş. Yerler laminat, sadece odalar laminat bu arada. Otomatik panjurlu iki tarafta da var. Kare bir oda. Yatak başlığı öyle konulmuş. Buraya bir dolap ya da buraya bir dolap rahatlıkla sığacaktır. Güzel. Sıra geldi genel kullanım banyo lavaboya. Şimdi güzel bir banyo lavabomuz var. Tabii karanlık mı? Şu an bilemiyorum. Güzel mi? Çamaşır makinesi için burada da yer var. Üstte de yer var. Her kata bir tane tesisat bırakmışlar. Güzel olmuş. altmışa yüz yirmi siyah renkli seramik kullanılmış. Duşakabinin içerisinde tek eksik gördüğüm niş. Benim her zaman söylediğim kumlama bu arkadaşlar. Yarıya kadar kumlama çok şık duruyor. Çok seviyorum özellikle böyle yapılmış yerleri. Vitra'nın gömme rezervuarı var. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Kapılar lake. Bunlar araba boyasıyla boyanıyor. Burada da ebeveyn banyolu bir odamız var. Şimdi fiyat güzel dedik ya. Odalar da geniş. Kullanışlı odalar. Yatak başlığı böyle düşünülmüş. Klima tesisatı yukarı kısmında zaten. Buraya bir dolap, karşıya bir dolap, makyaj masası çok rahatlıkla sığdırabileceğiniz kocaman bir alanımız var. İlk baktığımız oda ortalama on dört metrekare. Burası da on altı on yedi metrekare boyutunda bir oda ki kullanım alanı oldukça fazla. Ebeveyn banyosu da güzel. Bak şık yapmışlar. Yerde laminat görünümlü seramik kullanmışlar. Yine Vitra'nın gömme rezervuarı. Böyle kapattığınızda çok gayet güzel bir alan. Şimdi orada da dolap vardı aşağıda. Genel kullanım burada da var. Havlu dolabı gibi düşünebilirsiniz. Küçük bir balkon var.
Daha çok böyle Fransız tarzı bir balkon denilebilir aslında. Tabii Fransız balkonlara genelde çıkılamıyor ama buraya çıkabiliyorsunuz. Bir seramik kadar yer bırakmışlar. Buradan site de çok güzel gözükmüyor mu? Bak buradan göster istersen bir. Harika bir görüntüsü var. Havuzun hala dolu olması çok büyük bir avantaj tabii ki. Gayet şık duruyor. Genel olarak Akbük Didim'e göre biraz daha tercih ediliyor son zamanlarda. Özellikle son bir yıldır. Bunun nedeni de Didim o kadar kalabalık olmaya başladı ki artık eskiden bir milyon gibi bir nüfus oluyordu yazın. Şu an bir buçuk milyonları geçti ve çoğu kişi de kışın dönüyordu. Şimdi dönmüyorlar. Artık yaz kış yaşayan oldukça fazla insan var. Böyle geçelim hatta. Güzel bir merdiven boşluğumuz var. Terasımız var. Bir odamız var. Ebeveyn banyolu. İkisine de bakacağız. Şu merdiven boşluğunu gösterir misin? Harika duruyor değil mi? Gerçekten güzel duruyor. Hani sade, güzel. Burada da bir odamız var. Şimdi odanın ebeveyn banyolu olması avantaj. Burada bir depo alanı var. Şimdi bu depo alanını kullanmazsınız. Neden? Şöyle yaparız. Bak. Şuradan sürgülü bir dolap karşıya kadar çok güzel olacaktır. Buradan da bir geçiş alanı, o dolabın içerisinden geçiş alanı, gizli bir oda gibi o depo alanına açılır. Çok daha rahat olur. Zaten yatak buraya rahatlıkla sığacaktır. Dolabı da burada çözdüğünüzde eksik kalmaz. Burada da yine ebeveyn banyolu bir odamız var dedik. Ebeveyn banyosu da gayet kullanışlı. Klozet kapının arkasında kalıyor. Burada da kocaman bir duş alanı var. İyi bir temizlik şart. Çok iyi bir temizlik şart bu eve. Çünkü biraz böyle batmış artık. Geldik teras kısmına. Yine düştü. Teras kısmı da güzel. Durdu bu sefer. Teras kısmı da güzel. Şimdi çamaşır makinesi için zaten burada bir tesisat daha var. Mantıklı olan burası. Neden? Kimse çamaşırını bahçede kurutmuyor. Genelde burada kurutuyorsunuz. Şimdi burayı camla kapattırdığınızda zaten üst taraf kapatılmış. Camla kapattırdığınızda burasını çamaşır odası olarak değerlendirebilirsiniz. Buradan deniz de görüyor. Tabii böyle aradan görüyor. Çok böyle lebi derya bir manzara yok ama karşıda bir dağ manzaramız var. Özellikle çukur kısmına kadar her yeri görebiliyorsunuz. Ben şu öndeki iki villayı da çok seviyorum. Bunlar İngilizlerin. Çok güzel yaptırmışlardı. Zamanın ötesindeydi. İki sene önce yaptırdılar burayı.
İki sene önce böyle bir yapı yoktu Didim'de. Yeni yeni yapılmaya başlandı. Hatta o abinin karavanı falan da var. Bak ön tarafta duruyor. Çok güzel bir aile. Gezmeyi de seviyorlar artık. Emekli olmuşlar. Tabii bunun yaşadığı ülkeyle de alakalı bir durumu var. Şimdi oradan e, iki bin pound maaş alsa bile burada ortalama kırk bin lira, kırk beş bin lira civarında bir rakam yapıyor kurla da alakalı. E, kırk beş bin lira da eviniz varsa burada Türkiye standartlarında geçinebileceğiniz bir rakam. Özellikle Ege kıyılarında bu yakıt masrafı olmadığı için, doğalgaz masrafı olmadığı için gayet güzel bir yer. Teras alanı da çok şık. Alıcısını bekliyor. dört milyon iki yüz elli bin T L dedik. Dağ manzaramız var, deniz manzaramız var. Müstakil olması büyük bir avantaj. Denize yakın olması çok büyük bir avantaj. Bunu değerlendirin. Güzel bir yer arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Beğenip yorum yaparsanız da bize destek vermiş olursunuz.